Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Değerli arkadaşlar, bugün on Kasım Perşembe ve videoya başlamadan önce dediğim gibi bugün on Kasım Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen dördüncü yılında hasret ve minnetle anıyoruz. Videoya başlamadan önce kendisini yad etmek istedik. Videomuza geçecek olursak bugün kripto piyasasında aslında çalkantılı günler devam ediyor. Ne yazık ki Bitcoin başta olmak üzere, yani daha doğrusu F T T başta olmak üzere Solana da onu takip ediyor. Bütün kripto para piyasası ne yazık ki çok ciddi çalkantılı bir dönemden geçiyor. Biz de epey zor bir süreci atlatıyoruz hep birlikte. Şimdi bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle Bitcoin ile alakalı grafik üzerinden, ya zaten çok fazla düştü. Çok sert bir düşüş yaşadı. Bundan sonra neler olabilir onu konuşacağız. F T T'ye bir göz atacağız ama yani hiçbir şekilde yatırım yapmanızı veya alsat denemenizi tavsiye etmem. Aynı şekilde Solana'da da çok sert bir şekilde, çok böyle acımasız bir şekilde shortları da lik edecek hareketler yapıyorlar. Bir anda yüzde altmış yükseliyor. Sonra bir anda çok daha sert düşüyor. O yüzden hiçbir coin'de şu anda al sat, vadeli işlem, long short yapmanızı tavsiye etmem. Ama bazı coin'lerde de tabii ki Bitcoin on beş bin doları görüyorsa bence alım fırsatları vardır. Her ne kadar tehlikeli de olsa, her ne kadar alım yaparken ellerimiz titriyor da olsa bence alım fırsatları yadsınamaz. Kesinlikle bazı yerlerden riskli de olsa fırsatlar değerlendirilmeli. Peki ama hangi seviyelerden? Bu videomuzun konusu da bu. Haydi gelin hep birlikte videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Gördüğünüz üzere ne yazık ki kıpkırmızı bir ekranla karşı karşıyayız. CryptoBubbles nokta net'ten sizler de bu çirkin görüntüye göz atabilirsiniz. F T T başta olmak üzere Solana, Doge, yani yüzde kırk düşmüş mesela Doge. Onun dışında Aptos yüzde kırk beş, H N T yüzde otuz civarında. Yani gerçekten çok kötü bir piyasayla karşı karşıyayız ne yazık ki. Diğer taraftan bu arada grafiklere geçmeden önce arkadaşlar F T X T R'de eğer paranız kaldıysa hala banka hesabınıza Türk lirası olarak çekebiliyorsunuz. Ben dün gece e, uzun süren bir uğraş sonucunda çekmeye çalıştım ve çektim. Eğer çekim emri verdiyseniz ama paranız yatmadıysa o emri iptal etmeniz gerekiyor. Eğer emri iptal edemiyorsanız ki e, emir direkt iptal edilemiyor. İptal etmek için F T X T R'ye Twitter'dan D M atın. D M attıktan sonra arkadaşlar sizin emrinizi iptal edecekler ve tekrar çekim yapabileceksiniz. Fast ile beş bin liraya kadar emirleriniz banka hesaplarınıza yatacak, bilginiz dahilinde olsun arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi TradingView üzerinden öncelikle F T T'ye bakalım. Yani bakacak hiçbir şey yok. Sadece göstermek için açıyorum. Burada masumane desteklerimizi, dirençlerimizi çizmişiz ama hiçbir fayda etmemiş. Gördüğünüz üzere tek bir günlük mumda şöyle bakacak olursak yüzde yetmiş beş hatta yüzde seksen dokuz düşmüş. Ne yazık ki böyle çirkin bir grafik. Durum F T T'de bu şekilde. Şimdi F T T'yi atlıyorum, artık yapacak hiçbir şey yok. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de de arkadaşlar gördüğünüz üzere on sekiz bin altı yüz kırıldıktan sonra zaten artık yani birçok e, paritede stop olduk. Çünkü yani manuel stopladık. Yani çünkü artık bu düşüş öngörülebiliyordu. Sonrasında önceki dibimiz olan on yedi, on sekiz Haziran'da gelen Dipte kırıldı, altında, e, altına fitil geldiğinde bunu da yine tahmin ettik. Her ne kadar on sekiz bin altı yüze kadar tekrar bir retest olsa da, e, artık belliydi bunun olacağı. Sonrasında da zaten on beş bin beş yüze kadar, yani on beş bin dolara kadar bir düşüş geldi. Çok sert, acımasız bir düşüş. Şu an tekrardan bir yükseliş, e, gözüküyor ama açıkçası, e, hiç iç açıcı bir grafik, e, durmuyor şu an benim önümde. Baktığımız zaman arkadaşlar şu an görece olumlu bir haberle ben on sekiz bin altı yüzlere kadar hem buradaki likiditeyi almak, buradaki biriken parayı almak hem de shortları patlatmak amacıyla olumlu bir haber sonrası yükseliş gelebileceğini düşünüyorum. Ama bu artık nereye kadar gelir veya işte anlık bir fitil mi gelir, farklı bir şekilde mi yükseliriz onu bilmiyoruz ama ben bir gelebileceğini düşünüyorum. Sonrasında da yolumuz on dört K gibi gözüküyor. Gördüğünüz üzere şöyle günlük, hatta haftalık da yapabiliriz, daha kolay olsun. Haftalık grafikte baktığımız zaman arkadaşlar şu anda en yakın destek zaten on beş bin yedi yüz yetmiş dolar seviyeleri. Tabi bölge olarak, yani net seviye değil bölge olarak söylemek lazım. Onun da altında on üç bin sekiz yüz yetmiş, yani on dört bin dolar diyebiliriz. Oranın da altında on iki bin iki yüz falan artık konuşacağız maalesef ki. Arkadaşlar ben açık konuşayım, bu seviyelerden kademeli bir şekilde ben alım yapıyorum. Yani çünkü ben bu piyasaya inanıyorum. Ben bu piyasadan yıllardır para kazandım. Hayatımı ben bu piyasayla kazandım. O yüzden de bu piyasada şu anda alabileceğim ciddi riskler var. Yani ben risk alabiliyorum. Eğer siz de risk alabilecek konumdaysanız, eğer şu anda ihtiyacınız olmayan ve yıllarca da olsa ben içeride beklerim, sıkıntı yok diyebildiğiniz bir paranız varsa yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bence şu anda yatırım yapılabilir. Yani Bitcoin'i geçtiğimiz hafta yirmi, yirmi bir bin dolardan alım yapabilenler, buna cesaret edebilenler on altı binde alamıyor. Neden? on dört bine düşebilir. Ya düşsün. Kademeli alım yapacaksan eğer sen zaten bütün paranla alım yapmayacaksın. O yüzden eğer risk almak istiyorsanız, uzun vade yatırım yapmak istiyorsanız hani değerlendirin derim ben. Bu, e, fırsat olabilir. Tabii ki nereye kadar düşer onu hep birlikte göreceğiz ama dediğim gibi hani elli binde altmış binde çok korkusuzca alım yapardık. Ben hatırlıyorum, ben de öyleydim bu arada. Ne kadar tecrübeli olsanız da sizde de aynı durum oluşuyor. Ne kadar korkusuzca alım yapsan da düşüşlerde tam tersi oluyor. Yani kırmızılığı gördüğün zaman nereden sekeceğini bilmiyorsun. O yüzden yani o yükselişi öngöremeyip maalesef ki elin titriyor böyle alım yaparken ya da hiç alamıyorsun. O yüzden çok da yapacak bir şey yok maalesef ama arkadaşlar dediğim gibi durum bu şekilde. Ben buralardan kademeli alım yapmayı düşünüyorum. Peki hangi coinleri alacağım? Onu da sizlere hızlıca sayayım. E, ben mutlaka A P E alacağım arkadaşlar. A P E alacağım. E, onun dışında e, Ethereum tabii ki alacağım. Bitcoin tabii ki alacağım. B N B'yi düşünüyorum. B N B her ne kadar Binance bu, bu sorunlara, bu savaşa girmiş olsa da B N B çok sağlam direniyor. Ama önemli sağlam desteklerden alacağım yani onu da söyleyeyim. Rastgele şu an gidip B N B falan almıyorum. Eğer sadece Bitcoin atıyorum on dört bine düşerse alım yapacağım. Onun dışında ne alınabilir?
E, hızlı bir şekilde göz atacak olursak Atom alınabilir, Matic alınabilir. Bakın Matic çok güzel, çok sağlam durdu. Polkadot alınabilir, Dogecoin alınabilir. Onun dışında da arkadaşlar güzel coinler var ama önemli olan Bitcoin'in güzel desteklerinden yakalayabilmek. Mesela Bitcoin on beş bin yedi yüze düştüğü zaman altcoin'ler yani resmen kıpkırmızı oldu. Kan ağladı bütün piyasa. Buradan alım yakalayabilen birisi buradaki bin dolarlık yükselişte altcoin'lerde yüzde on yirmi kar etti. Hani o yüzden önemli yerlerden yakalarsanız e, güzel coin'lerden gerçekten e, karlı çıkabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu videoda anlatabileceklerim bunlar. Umarım yararlı güzel bir video olmuştur. Kanalımızda çok fazla güzel içerik var. Birçok airdrop paylaşıyoruz. Mesela Bitget airdrop'u devam ediyor. Gate nokta i o airdrop'u devam ediyor. Bunlara katılmayı ve hızlı kazanç elde etmek için çabalamayı unutmayın. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Öyleyse bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.